Hoş geldin abla. Merhaba enişte.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin damat.
Hoş bulduk efendim. Yeni eviniz hayırlı olsun.
Sağ ol.
Siz hani yemeğe gidecektiniz?
Son anda vazgeçtik.
Zilan sizleri tercih etti.
Bizim canımıza minnet oğlum. Otursanıza.
Yok yok. Benim gitmem gerekiyor. Çok yorgunum. Ama Zilan kalabilir.
Olur mu damat? Hem ortaklığı da kutlamış oluruz. Geç.
Gerçekten kalamam.
İtirazı istemem. Yeni evde ilk konuğumuz sizsiniz. Hadi buyurun oturun. Hanım, çocukların odasını hazırla da dinlensinler.
Yok efendim. Her şey için teşekkürler. Ben kalmayacağım. Eve dönmem gerekiyor.
Ne varmış evde? Burası da ev. Burada kalacaksınız. Ne demek gitmek?
Zilan kalacak. Ben gitmek zorundayım efendim.
Sen bilirsin oğlum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şşt. Ne o kız? Nane limon olayları mı cicim aylarında ha? <laughs> Tırra. <laughs>
Ne oldu?
Olmadık bir şey kalmadı Dilan.
Eniştem çok bozuktu, üzgün gibiydi. Hiç böyle görmedim onu. Ne olacak bunun sonu Zilan?
Bilmiyorum.
Ne o kız? Kıymetli kocan olmayınca uyku tutmadı mı?
Atını sağlam kazığa bağlayacaksın kızım. Gecenin bu saatinde gönderdin adamı tek başına. Nerede gönlünü eğlendiriyor Allah bilir. Hele bulunmaz Hint kumaşı ya, o bakımdan yani. Ama bak parantez açıyorum. Yani ve biricik ortağımı kollamak benim en birinci görevim. Değil mi canım kardeşim?
Beni eve bırak ya da biriyle gönder.
Git diye söylemedi kızım, otur oturduğun yerde.
Gitmek istiyorum. Beni eve bırak.
Tamam bacım. Tamam bırakırız. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi mi aklın başına geldi ya? Of. Sen daha burnunun dikine gitmeye devam et bakalım. Zilan Hanım. Hadi yürü.
Neredeydin? Hazar. Neredeydin?
Şerefsiz bir adamsam neden beni merak ediyorsun?